Selam millet. İşte akşama kadar kiraz topladık. 3 kuruş ekmek parası kazanmak için. Bir de tek başına çalışsan zaten bu ülkede açsın. O yüzden çocuklarla beraber çalışıyoruz. Başka türlü geçinilmiyor. Almanya acı vatan. Eve giderken yanımıza aldık bir miktar. Akşam çocuklar onu yiyecek, ne yapalım. İş çıkışı eve dönüş yolculuğunu, yolunu size göstereyim. Bakın, yol yapmamışlar bunlar. Böyle daracık yollar. Bak, emeklileri görüyor musunuz? Şişe topluyorlar zavallı. Karşıdan bak, adam geçmiyor. Bekliyor ki ben oradan geçeyim çünkü iki araba sığmıyor. Öyle liderleri yok ki her tarafa yol yapsın. Yol da daracık, kötü, eski. Al, yol bitti. Şimdi orman içine girdik. Ucu bir yere çıkmazsa yandık. Geri dönmek mümkün değil. Arabanın boyunda otların arasında, ağaçların arasında şansımızı deniyoruz. Düzgün bir yere çıktı. Düzgün dediğim yol da bu, görüyorsunuz. Daracık. Yanından insan bile zor geçiyor. Tek araba geçebiliyor. Tırmanma şeridi. Tırmanacaksın. Bir de neymiş, hayvan bahçesi yapmışlar. İnsan yol yapar. Önce yol yapar. Yola çıktık. Yol dediğime bakmayın. Ev yolu da bu yani şey. Asfaltları falan da yok. Evimizin yolları taş.